Birinci tura yedi kişi katıldık. Hip Hop Dance Show yaptık. Ee, dört evet aldık. İkinci tura tam farklı bir şeyle geldik. Hip Hop'a biraz e, illüzyon kattık. Şimdi seyirciler kendileri görecekler. Kıymeti kendileri verecek bize.
Crayz Eyes.
Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute.
Crayz Eyes.
Yeah, bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town.
Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Yeter. Hadi. Uğraştırmayın beni lan.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Murat.
Valla çok güzel hazırlanmış bir gösteri izledik. Ee, bir tek benim kafama takılan o <laughs> süpürgesi de bayağı bir dert oldu.
Ee, aslında e,
Keşke onu böyle bir atabilseydiniz bir tarafa ya. Bayağı bir sırayla böyle çaktırmadan böyle tekmeler geliyor arada böyle şöyle. Keşke daha önceden alsaydınız ama geneline baktığım zaman gerçekten güzel hazırlanmış bir gösteriydi yani.
Şapka bilerek mi düştü, yanlışlıkla mı düştü? Bilerek mi düştü?
Götürmem mi?
He?
Düşme bilerek olmadı ama e, alma bilerek tabii ki.
Ya e, şimdi sahnede aksilikler hediyedir bir yandan. Benim en sevdiğim, gösteri en sevdiğim yanını söyleyeyim. Şapkayı böyle kaldırıp taktığınız bir an var ya. Şimdi, şimdi şapka düştü. Orada şapka varmış gibi yapmayıp böyle benimki düştü gibi bir ifade yaptın ya. Bayıldım ona. Yani o yani çünkü sahnede olabilir, şapka düşer.
Teşekkürler.
Çünkü hepimiz o şapkayı nasıl alacak diye düşünüyorsun bir anda yanlışlıkla olduysa. Onu bu kadar profesyonelce halletmenize bayıldım, halletmene bayıldım. Ee, ekip olarak da bütün gösteriyi şahane buldum.
Teşekkürler.
Alp Kırşan'ın finaldeki hareketleri ve <laughs> tavrı da ayrıca alkışa
teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
değerdi.
Muhteşem bir oyunculuk.
Muhteşem bir oyunculuk. Yani Alp'in oyunculuğunu da özlemişiz o kısacık arada.
İnanılmaz bir oyunculuk.
Bak yani
Teşekkür ederiz abi.
Muhteşem ya.
gerçek bir sinema figürü Alp Kırşan.
Gelsin paralar, bozulmasın aralar.
Sizden bir sinema filmi, bir şey bekliyoruz lütfen.
Yakında.
O sopayı indir, el hareketi yapma bana. Güzel bir şey söylüyorum.
Bir şey, hani şaka yapayım diye anlatırken o şey.
Çok güzeldi, tebrik ederiz.
Evet, yüzdemizi merak ediyoruz. Yüzde kaç evet demiş Crayz Eyes Crew'a?
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet, tebrik ediyoruz. Bekleyeceksiniz. Başarılar diliyoruz. Çok güzel bir puan.
Sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun.